Woble Man, Woble Man, Woble Man sıkıyorsa sen gel sen. Hırsız geldi sandılar. Bunu doğru bildiler ama ben üstümü doğru giydim. Polisler beni polis sandılar arada sırada. Bazen hırsız sanıyorlar, bunu doğru biliyorlar. Oysa ki ben, oysa ki ben level'ları atlamayı, paraları almayı çalışıyorum. Çalışıyorum. Bunlar beni niye alıyor? Niye alıyor? Ben de kaçıyorum. Arada hızla geçiyorum. Arada sırada. Arada sırada. O arada, bu arada. Bazen bazen bilim insanını kurtarıyorum. Tabii ki anahtarla bir anahtar oluyor. Üç oluyor arada sırada. Ben sadece birini seçtim. Adı da bilim insanı kafes. Adı da bilim insanı kafe, kafes, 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 kafes. Bana derler bu oyunda pes, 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 pes. Biliyorum bu bu videoda veriyorum az. Ses, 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 ses. Sen yarın oyunu yarında yarımda kes, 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 kes. Nama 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 hada bana bubba. Başka bir oyunda ona çok benziyor. Ama onun sırası şimdi değil o.
Adını unuttum ama çiçeğe dönüşme var onda. Neyse bahsetmeyeceğim ondan daha fazla. Woble Man, Woble Man, Woble Man. Kıyafetler var. Her şey var. Buzdolabına paralar da var, alırız biz olduğu zaman. Şikayet eden insanlar istemeyiz onu biz arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki rap'e. Şarkıya kira yanında ana baba. Siz bu oyunu oynadınız mı? Oynadınız mı? Oynadınız mı? Yorumlara yazdınız mı? Yazın lütfen. Onun adı Woble Man. Nam nam nam. Bye bye.